Evet, hemen merhabalar diyelim Müge Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Migros Karnavalı'ndayız. Neler söyleyeceksiniz karnavalla ilgili?
Migros Karnavalı şu anda daha yeni girdim tabii ki, biliyorsunuz her zaman ilk sizinle konuşuyoruz.
Hı hı.
Siz de bu soruları <laughs> soruyorsunuz ama cevapları birazdan sonra.
Evet. <laughs>
Ama girişten beri çok güzel, çok renkli bir karnaval olacağı çok belli. Böyle maskeler, tüyler. Güzel bir konsept. Zaten artık İstanbul'da yaz akşamları hep böyle keyifli organizasyonlarda olmak bizim için de çok keyifli oluyor.
Hı hı.
Migros bu yıl çok yenilenen bir yapısıyla bizleri tekrardan karşılıyor. Biz de bunları deneyimlemek için bugün burada bir araya geldik.
Rio'ya gelmiş gibi hissediyor musunuz siz de kendinizi? Işıl ışıl her yer.
Yani kıyafetimden dolayı pek hissettiğim söylenemez şimdi Rio deyince daha başka.
<laughs> Evet, siz biraz sahibi gibi gelmişsiniz. <laughs>
<laughs> Evet, birazdan herhalde daha çok havaya gireceğim diyebiliriz. Tüylerle, maskelerle.
Nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz? Yaz sizin için nasıl geçiyor?
Valla daha yazın geldiğini pek anlayamadık. Okullar kapandığı zaman hani daha çok yazın geldiğini anlıyoruz. Ama güzel geçiyor. İşte Vina'nın okul heyecanlı, işte gösterileri vesaireleri, arkadaşlarının doğum günleri falan derken böyle yaza çok hızlı ve şey bir şekilde girdik. Bir yandan işlerle ilgili de gelişmeleri takip ediyorum. İşte senaryolar okunuyor, yeni sezona projeler neler olacak, neler var gibi. İşte şehir dışı işleri, İstanbul işleri derken böyle yoğun bir tempoda devam ediyoruz her zamanki gibi.
Var mı heyecanlı bir proje?
Yani işte şu anda görüşüyoruz, senaryoları okuyoruz. Tabii ki Rika şu anda 1 yaşına geldi. O yüzden artık setlere dönebilecek bir tempom olacak. Ama tabii şehir içi mi, yani İstanbul çekimleri mi, şehir dışı mı, şehir dışı olunca ne kadar olur birazcık onları aslında kafamızda biz de şey yapıyoruz, tartmaya çalışıyoruz. Ama yeni sezona çok güzel projelerle geleceğimizden emin olabilirsiniz.
İnşallah diyelim. Hoş geldiniz o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bir görüntü alalım Müge Hanım'dan.